Merhaba kanka. Bugün Blender'da üç boyutlu dudak modelleyeceğiz. Haydi başlayalım. Ana ekranıma, şimdi ana ekranındayım. Blender'ı getirdim ekranıma. Ekranıma bir mesh koyuyorum, bir tab'a basıyorum. Tab'dan subdivide ediyorum. Subdivide'ımı fullüyorum. Smoothness'ımı atladıktan sonra hemen tab'ımı kapatıyorum. Şimdi buradan e, Object Mode yazıyor. Buradan Sculpt Mode'a geçiyorum. Sculpt Mode'a geçtikten hemen sonra hemen sonra R'ye basıyorum. dört yüz kadar düşürdükten sonra Ctrl R'ye basarak olmadı. Ctrl R'ye bastıktan sonra deformasyonu görüyorum. Deformasyonu gördükten sonra yan tarafta bulunan X eksenini aktif ediyorum. Şu an bulunduğum eksen orası. Radius'umu birazcık büyütüyorum ve radius'umla etrafını boyuyorum. Şu an YouTube'da gördüğünüz o smooth bir nesnenin smooth görünüşünü elde etmiş olduk. Eğer ki ilk hata yapıyorsan hatayı düzelt diye bu şekilde anlatıyorum. Şimdi geçelim Y'ye. Y'ye geçtikten sonra evet, şimdi inflate aracımı aldım. Inflate aracımla yaklaşıyorum. Buraları biraz şişirteceğim. Strength'im çok yüksekmiş, şimdi fark ettim. Eğer bu arada şunu yapmayın. Bu biraz cozurtturuyor makineyi. <laughs> Neyse, inflate aracımla evet bu bölgeyi birazcık seviyorum. Bu bölgeyi biraz sevdikten sonra şurayı birazcık yumuşatıyorum. Strength'im çok yüksek. Bunu da düşürüyorum. Düşürdükten sonra evet bu şekilde yükselti kazandırmış olduk. Bir dudak bana laf edecektir. Şimdi bazı simetrik şekilde dudağımızı aşağı doğru bakın şöyle dudak modelimiz ortaya çıktı çoktan. Evet şu şekilde Crease aracımızı eksi, eksi aracını alıyoruz ve bu şekilde yapıyoruz. Bunu yaptıktan hemen sonra smooth aracımızı yumuşatıyoruz. Aşağıya da yumuşatıyoruz. Yumuşattıktan sonra belirli hatlar ortaya çıktı. Şimdi belirli hatlar ortaya çıktığında Crease aracımızda bir daha artıya basıyoruz. Artıya bastıktan sonra bu şekilde belirli hatları birleştiriyoruz. Belirli hatlar birleştikten sonra ortaya bir dudak çıkıyor. Peki ne eksik? Dudağın çıkıntısı. Grab aracımızda radius'unu biraz büyütüyorum, uzaklaşıyorum ve aşağı doğru çekiyorum ve artık evet dudağımızın bu noktası oluşmuş oldu. Evet, Sculpting'de bu şekilde bir dudak yapabilirsiniz. İsterseniz bunu bir karenin üzerinde yapabilirsiniz. Ve ben sadece bunun üstüne yaptım. Şu anda bir balığın dudağına benziyor. Kayıp balık doğru buraya geldi. Peki dudağa birazcık daha ekleme yapmak istiyoruz. Fakat kenarları biraz yumuşatmamız lazım. Duruyor. Evet, kenarları yumuşattık. Crease aracımızı artıya basarak tekrardan köşeleri sertleştiriyoruz. Sertleştikten sonra evet. Evet, sertleştikten sonra bu hale geri geliyor. Şimdi inflate aracıyla yapabiliriz. Crease strips aracıyla yapabiliriz. Ben Crease strips aracını tercih ettim. Radius kısıyorum. Dudak yapısının genellikle bu kısmı ve şu kısımdan üç nokta geçer. Eğer resim, ressam varsa aramızda ya da resim fakültesi dışlı olan arkadaş bunu bilir. İki, ikincisi olarak dudağım, alt dudağımız iki kısımda şu şekilde yapılır ve bu şekilde ortaya dudak çıkar. Dudak bu şekilde çıktıktan sonra diyorsunuz ki bu ne lan? Bu niye böyle çıkıntılı? Evet, bunlar remesh ettiğimizin seviyesinin yetersiz olduğunu gösteriyor. Cloud, e, smooth aracı, cloud, smooth aracımızda bunu yumuşattıktan sonra ortaya bu şekilde nesnemiz çıkıyor. Dikkat ederseniz tepesi otomatikman oluştuğu için biz tekrardan içeriği oymaya gereksinim duymuyoruz ve Crease aracımızı artıdayken alttayken değil alın. Yukarı doğru şu şekilde çekiyoruz ve gördüğünüz gibi artık o bölümde oluştu. Peki nasıl yanlış oluştu? Bu şekilde yanlış oluştu. Şimdi smoothlaştırıyoruz birazcık o kısmı. Şak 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 şak. Smoothlaştırdıktan sonra evet birazcık daha kafamıza detay eklemek istersek Grab Tool diyoruz. Eğer bu şekilde yaparsanız sadece düz bir çıkıntı ekleyecektir. Eğer çıkıntıyı düzgün yapmak istiyorsanız Grab Tool doksan derecelik bir açı veya yakın bir açıyla şu şekilde dışarı çekin. Bunu yaptıktan sonra bu şekilde yumuşatmaları devam ederseniz işte gördüğünüz gibi bir çene ortaya çıktı. Çene ortaya çıktıktan sonra otomatikman bir çizgi çıktı. Çıkmadıysa zaten yapacağız bunu. Aldık Eraser aracımızı hemen görür müyüm? Alırız. Crease aracımızı. Crease aracımızı da içerisinde şu şekilde çenenin olduğu kısmı aşağı doğru çökertiyoruz. Ve genellikle şöyle olur.
Ve biz de bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra tabii çok da belirgin yapmamamız gerektiğini unutmayalım. Smoothluyoruz ve sonrasında sadece şu kısmı birazcık raise yapıyoruz. Evet, bendeki tam olmadı. Elimde fare olsa, pardon, elimde kalem olsaydı daha güzel bir şeyler oluşturabilirdim. Şimdi şurayı birazcık daha dışarı çıkartacağım. Evet, şu şekilde çenemiz birazcık daha dışarıda. Evet, şu anda çeneyi de yapmış olduk. Gördüğünüz gibi çok da orantılı bir çene değil, gerçekçi bir çene değil. Stilist bir karakter yapmak isteyenler için de güzel bir çene olmadığını söyleyebiliriz. Ee, bu size kalmış. Siz daha güzellerini yapabilirsiniz. Şu şekilde şuradan şöyle çenenin de şuradan olduğunu böyle varsayalım mesela. Bir stilist animasyon karakteri yapıyoruz. Bu şekilde çenenin böyle olmasını istedik. Sonrasında birazcık tabi burada dikkat etmemiz gereken burun kısmı olacak. Ben inflate aracıyla yapmayı istiyorum. Birazcık şuraları inflate aracıyla şu şekilde artıdayken bu arada x'teyken yaparsanız aşağı doğru çeker. Inflate aracımla bu şekilde burun alanını yapacağım. Fakat birazcık yavaş oluyor. O yüzden birazcık uzaktan yapıyorum. İstersen fırçamı arttırarak yapabilirim. Ee, evet. Bu arada fırçayı ayarlamak için bunu veya sağ tık yapmanıza gerek yok. F'ye basarsanız fırçanın ayarını istediğiniz şekilde büyütürsünüz. Ben itlik olsun diye böyle yapıyorum. Şaka şaka. El alıştım. Neyse bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra artık burun bölgemizde oluşmuş oldu. Fakat bu bir burun değil. Neye benziyor lan bu? Derseniz bu bir burun. Evet. Şimdi bu şekilde yaptık ve temel düzeyde artık dudağımız da oluşmuş oldu. Eğer daha fazla detay eklemek istiyorsanız şuradan Dino topoloji açarak daha fazla topoloji yapabilirsiniz. Temel düzeyde dudak bu şekilde modelleniyor. İzlediğin için teşekkürler kankam. Yakında diğer videoları da bekliyorum. Umarım izlemişsindir ve umarım beğenmişsindir. Ee, kafana takılan bir soru varsa çözümü bende bulma çünkü ben de bilmiyor olabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler.